Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemizin ismi T R X coin nokta cash arkadaşlar. Şimdi ekranımı, telefon ekranımı buraya yansıtacağım. Hadi hep birlikte videoya geçelim arkadaşlar.
But behind closed doors, I'm a fool for your love.
Evet arkadaşlar, ben şimdi giriş yaptım. Ekranı dediğim gibi buraya yansıtıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya, burası kayıt olma ekranımız. Burası kayıt olma ekranımız arkadaşlar. Bu, eğer burada daha önceden siteye kayıt olduysanız login kısmına tıklayarak benim gibi arkadaşlar siteye giriş yapabilirsiniz. Daha önceden siteye kayıt olmadıysanız buraya arkadaşlar telefon numaranızı, buraya şifrenizi, buraya vereceğim açıklamada davet kodunu girerek siteye giriş yapabilirsiniz. Ben daha önce siteye kayıt olmuştum. Login kısmına tıklıyorum. Buraya telefon numaramı giriyorum. Buraya da şifremi giriyorum arkadaşlar. Ve login dediğimde buraya telefon numaramı giriyorum. Buraya şifremi gireceğim arkadaşlar. Ve login dediğimde gördüğünüz gibi girişimiz başarılı arkadaşlar. Siteye giriş yaptığımızda burada benim kısmım açılıyor. Ben ilk başta ana sayfaya geçeceğim arkadaşlar. Burada bize bir haber kısmı var arkadaşlar. Burada günlük para çekme limitlerinden, bonuslardan ve daha birçok şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Ben bunları zaten size video içinde göstereceğim. Şimdilik kapatıyorum. Burada dil seçenekleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok dil seçeneği mevcut. Ben Türkçeyi seçiyorum buradan. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada da ulaşabileceğiniz T R X Coin G B C arkadaşlar Telegram grubu var. Buraya da bir şey olduğunda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam, toplam varlık bakiyemiz otuz bin T R X arkadaşlar. Benim davet olduğumda siteye kayıt olduğunuzda site size bu ikiye veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Burada gördüğünüz gibi alt tane butonumuz mevcut. Şarj kısmı siteye para yatırmamızı sağlıyor. İsterseniz siteye bir para transferinde bulunalım. Para transferini gerçekleşene kadar da ben size siteyi tanıtmaya devam edeyim. Şarj kısmına tıkladım. Burada arkadaşlar temel hesap ve yatırım hesabı var. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız yatırım hesabınızdaki adrese para yatıracaksınız. Normal siteye para aktarmak istiyorsanız para, temel hesaba para aktaracaksınız arkadaşlar. Ben normal siteye para aktarmak istediğim için temel hesap dedim. Adresimi kopyaladım. En düşük beş T R X yatırabiliyoruz. beş T R X aşağısına siteye para gelmiyor, haberiniz olsun. Adresimi kopyaladım. Tron link'e geldim arkadaşlar. Send yolla dedim. Buraya adresimi yapıştırıyorum. Next dedim. yüz T R X yatırmak istiyorum. Ben doksan sekiz nokta doksan T R X gidiyor. Gö-, sıkıntı yok. Send dedim. Confirm dedim. Buraya şifremi giriyorum.
Şifremi girdim. Done dedim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı bir şekilde gönderildi arkadaşlar. Birazdan da siteye gelmiş olur. Ben siteye geri geliyorum. Para çekme butonunu da en sona bırakmak istiyorum. Paylaş butonuna devam edelim. Burada arkadaşlar üstte davet kodumuzu görüyorsunuz ve aşağıda bağlantı kodumuz var. Bu bağlantı kodumuzu kopyalayıp kendi davet bağlantımızla arkadaşlarımız siteye kayıt edersek, üye edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada takım kısmı var. Takım kısmında paylaş butonu alakalı. Burada takım sayısındaki kişi miktarını ve geçerli katmandaki kişi sayısı miktarını görebiliyorsunuz. Ne kadar arkadaşlar siteye kayıt ve üye ederseniz o kadar siteden aldığınız para ve ödülleri miktarı da artıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. App kısmı sitenin uygulama kısmı arkadaşlar. Uygulama kısmını indirip mobille kullanmak için oraya tıklayıp indirebilirsiniz. En sondaki butonumuza çıkış yap butonu, hesabımızdan çıkış yapmak için butonu kullanabiliriz. Aşağıda temel bilgiler ve komisyon hesabımızdaki bilgilerin bakiyemizi görüyoruz arkadaşlar. Bu arada siteye aktardığımız bakiye hızlıca gelmiş arkadaşlar. Burada Tron milyoner olmak için katılın diyor. Size detayları ticaret kısmında göstereceğim. Burada platformun veri ekranı, burada birikmiş kar ve üye sayısını görüyorsunuz. Burada hakkımızda kısım var. Biz en iyi platformuz diyorlar. diyorlar. Burada küresel ortakları görüyoruz en aşağıda. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMint, Bitmain, Binance, Crypto, Coinbase ve Tron olmak üzere dokuz şirkette işbirliği içindeler arkadaşlar. Paylaş butonunda size bahsetmiştim. Yatırım kısmına devam edelim. Burada arkadaşlar yatırım kısımlarını görüyorsunuz. Ürün listelerini. Burada Trxcoin birinci bilgi işlem gücü madencilik makine kısmı var arkadaşlar. Günlük faiz oranı yüzde ikiymiş. yedi gün süreceğini söylüyor ve yüz T R X yatırabileceğini söylüyor arkadaşlar. Burada üç bin T R X'lik bir yatırım var. on beş gün süreceğini ve günlük faiz oranı yüzde üç olduğunu arkadaşlar. Böyle dört tane yatırım kısmımız var. Yatırım ürünümüz var. Siz hangisi mantıklıysa ona yatırım yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Haberiniz olsun. Mesela bir tanesine tıkladım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi çevrim içi gün yedi, yedi gün süreceğini, günlük faiz oranı yüzde iki olduğunu ve yüz T R X yatırabileceğimizi söylüyor arkadaşlar. Buraya yüz girdikten sonra buraya da siteye giriş yaptığımız şifremizi girerek onayla dediğimizde yatırım yapmış oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi buraya yatırım yapmak istiyorsanız şarj kısmından yatırım hesabını seçip bu adrese site parayı, paranızı aktaracaksınız. Haberiniz olsun. Benim kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar V I P seviyemizi görüyoruz. V I P seviye, V I P seviyemizi görüyoruz. Telefon numaramızı görüyoruz. Toplam varlık bakiyemizi görüyoruz. Şarj ve para çekme butonlarını görüyoruz. T R X depozito miktarımızdaki bakiyeleri görüyoruz. Aşağıda uygulamanın hizmetlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siteye paramız zaten geldi ama gelmeseydi arkadaşlar şarj kısmına gelip şarj tamamlandı demeniz daha doğru, haberiniz olsun. Şimdi sen size nasıl para çekilir onu göstereceğim. Para çekme butonuna tıkladım.
Burada arkadaşlar para çekme miktarımı görüyorsunuz. Günlük para çekme yönetimi dört küsür bir şey arkadaşlar. Ben de dört nokta dokuz çekmek istiyorum. Buraya çekmek istediğim cüzdanımın adresini giriyorum. Buraya da siteye giriş yaptım. Şifremi giriyorum arkadaşlar. Ve çatışma dediğimde başarılı operasyon dedi arkadaşlar ve işlemimiz gerçekleşti. Ve gördüğünüz gibi bakiyemizin azaldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.